Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle evrenin en gizemli gezginlerinden olan kuyruklu yıldızların hikayesini konuşacağız. Gecenin karanlığında parlayan bu muhteşem gök cisimleri aslında nereden geliyor? Bu sorunun cevabını aramaya başlamadan önce size küçük bir sır vereyim. Kuyruklu yıldızlar sandığınız gibi yıldız değil. Evet, doğru duydunuz. Bu göz alıcı gök cisimleri aslında kirli kartopu olarak da adlandırabileceğimiz buz ve kayalardan oluşan devasa yapılardır. Peki ama nasıl oluyor da bu buz ve kaya parçaları gökyüzünde böylesine muhteşem bir görüntü oluşturuyor? Güneş sistemimizin oluştuğu zamanlara yaklaşık 4.6 milyar yıl öncesine gidelim. O dönemde geriye kalan buz, toz ve kayalar Güneş sisteminin dış bölgelerinde toplandı. İşte kuyruklu yıldızlarımızın ana vatanı olan iki önemli bölge var. Kuiper Kuşağı ve Oort Bulutu. Kuiper Kuşağı, Neptün'ün yörüngesinin ötesinde, Güneş sistemimizin düzleminde yer alan bir asteroid kuşağı gibi düşünebilirsiniz. Oort Bulutu ise çok daha uzakta, Güneş sistemimizin etrafını bir kabuk gibi saran devasa bir yapı. Bu bölgelerde milyarlarca yıl boyunca sessizce bekleyen kuyruklu yıldızlar, bazen yakın geçen bir yıldızın çekim kuvveti veya galaktik gelgitler nedeniyle yörüngelerinden sapar ve Güneş'e doğru yolculuğa başlar. İşte asıl gösteri de bundan sonra başlıyor. Kuyruklu yıldız Güneş'e yaklaştıkça yüzeyindeki buz ve diğer uçucu maddeler ısınmaya ve buharlaşmaya başlar. Bu buharlaşma sonucu ortaya çıkan gaz ve toz, güneş rüzgarı ve ışınımının etkisiyle geriye doğru savrulur. İşte o meşhur kuyruk görüntüsü böyle oluşur. İlginç bir detay vereyim. Kuyruklu yıldızların genellikle iki kuyruğu vardır. Biri düz ve mavimsi görünen iyon kuyruğu, diğeri ise hafif kavisli ve sarımsı görünen toz kuyruğu. Bu kuyruklar milyonlarca kilometre uzunluğa ulaşabilir. Tarih boyunca insanlar kuyruklu yıldızları hem merak hem de korku ile izlemiş, kimi zaman felaketlerin habercisi, kimi zaman ise kutsal işaretler olarak görülmüşler. Halley kuyruklu yıldızı bunların en ünlülerinden. Her 76 yılda bir bizi ziyaret ediyor ve en son 1986'da görüldü. Bir sonraki ziyareti 2001'de olacak. Peki ya kuyruklu yıldızlar tehlikeli mi? Endişelenmeyin, çoğu kuyruklu yıldız dünya için herhangi bir tehdit oluşturmuyor. Ancak bilim insanları yine de bu gök cisimlerini yakından takip ediyor. Çünkü kuyruklu yıldızlar Güneş sistemimizin oluşumu hakkında çok değerli bilgiler taşıyor. Bazı bilim insanları dünyadaki suyun bir kısmının kuyruklu yıldızlar tarafından getirilmiş olabileceğini düşünüyor. Yani belki de şu an içtiğimiz su, milyarlarca yıl önce bir kuyruklu yıldızın getirdiği buzun eriyip okyanuslarımıza karışmasıyla oluştu. Son yıllarda uzay araçlarımız sayesinde kuyruklu yıldızlar hakkında çok daha fazla bilgi ediniyoruz. Rosetta uzay aracı, 67P, Churyumov-Gerasimenko kuyruklu yıldızının yüzeyine iniş yaparak bize muhteşem görüntüler ve veriler gönderdi. Evrenin bu gizemli gezginleri hakkında hala keşfedilmeyi bekleyen çok şey var. Her yeni kuyruklu yıldız bize Güneş sistemimizin geçmişi ve geleceği hakkında yeni ipuçları sunuyor. Sevgili izleyicilerim, umarım bu video ile kuyruklu yıldızların büyüleyici dünyasına küçük bir pencere açabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki uzay macerasında görüşmek üzere, hoşça kalın.